İkinize de bol şans.
Bizi yüksek yüksek dağa götür lütfen Kümülo. Mükemmel bir yer Kümülo. Teşekkürler. Bak bir patika var.
Henüz dileklere gerek yok. Harika bir başlangıç yapacağız.
Hadi o tüyü bulalım.
İşte güzel ve rahat majesteleri. Biraz ev yapımı çorbaya ne dersiniz?
Oh, teşekkür ederim. Yo. <coughs> Bu farklı. Ah, Z. Arkanda ne var öyle?
Ha? Aa, bir şey göremedim. Aa, çorbanın hepsini içmişsiniz. Umarım yardımı olmuştur.
Ah, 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 evet. <laughs> Şimdiden işe yaradığına.
Hey, çorbamla aynı renk oldum.
Teşekkür ederim True.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Durmadan kayalım.
Durmadan kayalım. Önümüzde çok buzlu bir tepe var.
Merak etme bir, yardım edecek bir dileğimiz var. Üzerinden uçacağız. Hadi süzüntü, balonlama zamanı. Zip zap zo, seni seçiyorum. Uyan süzüntü. Dilek gerçekleşsin. Merhaba süzüntü. Bizi balonlayıp buzlu tepenin üzerinden diğer tarafa götürmen gerekiyor. Uçmaya hazır mısın?
True, nesneler soğuyunca küçülür mü?
Sanırım öyle. Ama iyi tarafı birbirimize sarılabiliriz, değil mi?
True, bıyık mı bıraktın yoksa?
Hayır, kuyruğun ve burnumu gıdıklıyor.
Bıyıklarım botlarının altında kaldı gibi.
Geldik süzüntü. Çıkar bizi. Ah, teşekkürler süzüntü.
Yüksek dağdaki diğer üşüyen şey nedir biliyor musun? Miau. Ben.
Ah, ben de. Bunu düzeltelim. Sıcak kucaklama.
Hapşu tedavisi kitabı rahatsızlığınızı giderebilir efendim. Önce sinüsleri temizlemek için ısıtıcı krem sürün.
Bundan pek emin değilim.
Sonra hastanın başını yünlü bir şapkayla örtün.
Ben peki şey ya.
Ardından hastanın rahatlaması için yumuşak müzikler. İşe yarıyor.
Hapşu bugi. Hapşu bugi. Hapşu bugi.
Burada neler oluyor?
Hapşu bugi. Hapşu bugi. Hapşu bugi. Hapşu bugi.
Uçan fotonlar. Tüm şehir rengarenk olmaya başladı.
Hapşu bugi.
Oo.
İyi misin Bi?
Biraz incindi ama en azından çığa sebep olmadı. Bunu söylememiş gibi yapabilir miyiz?
Pekala, boşa harcayacak vakit yok. Eriterek yolumuzu açmalıyız. Zip zap zo, seni seçiyorum. Uyan ısıcak. Dilek gerçekleşsin. Hadi biraz ısınalım ısıcak.
Çok sıcak. Ne güzel sıcak.
Biraz daha. İşte. Teşekkürler ısıcak.
True yine çok kaygan oldu.
Sanırım çığı bu kadar hızlı eritmek yolu buzlandırdı.
Ha, kaygan kedi kayarak geliyor. Ha! Ya, 3 adım ileri 100 adım geri gittik.
Tırmanmaya başlasak iyi olur. Bu sefer kaygan kısımlara dikkat edelim ama.
Ya edeceğim. Ben elbet. Kedi dondurması oldum.
Ah, seni çıkaralım.
Baş aşağı dondurma.
<laughs> Üzgünüm bir.
True, gökkuşağı kralı gittikçe kötüleşiyor. Tüm kralların rengi değişmeye başladı.
Hapşu bugi.
Ah, lütfen çabuk ol.
Hadi Bartleby, zirveye çıkmak zorundayız. Hemen.
Diyorum ki çizgiler ve puantiyeler.
Erçikaga.
Aa, bu da kim?
Bilmiyorum ve öğrenmek de istemiyorum.
Bu bir kar elfi.
Dur, geri gel. Kucaklaman beni sıcak tutuyordu. Ha, teşekkür ederim sıcak. Sonsuza kadar yanımda kalsan olur mu? Olur mu?
Merhaba, ben True ve bu da en iyi arkadaşım Bartleby. Bizi yüksek yüksek dağın zirvesine çıkarabilir misin lütfen?
Baka baka, bika shibadikiku.
Ne söylemeye çalışıyor? Bize eve gidin mi dedi? Hayır, eve falan gitmiyoruz.
Kar elfi, Gökkuşağı kralı Hapşubugi kaptı. Onu iyileştirmek için dağın zirvesinde yaşayan Hinotari kuşunun tüyünü bulmamız gerekiyor.
Babe bagubi. Shitabi kukubi. Shitako biko ga. Arabe kokiku. Abe aya.
<laughs> Neden geçmemize izin vermiyor anlamıyorum.
Bilmiyorum bir, söylediklerini anlayamıyoruz.
Shita korikoro.
True, ben hallederim. <clears throat> Yüksek sesle konuşmak işe yaramaz.
Evet, ama işe yarayacak bir dileğimiz var. Zip zap zo, seni seçiyorum. Uyan geveze. Dilek gerçekleşsin.
Blah.
Merhaba geveze. Kar elfinin dediklerini çevirebilir misin? Böylece onu anlayabiliriz.
Blah blah blah. Bariduka kwikubi.
Ha, tamam.
Biko ga. Bantegan.
Gerçekten mi? <clears throat> Bu yoldan gitmeyin. Zirveye giden uzun yoldur burası.
İşe yarıyor.
İşe yarıyor.
Baritiku. Baritikuka. Baritikuku.
Ha, bunu bilmiyordum. Şu tarafta dağın içinden geçen gizli bir geçit var veya sıcak, güvenli ve zirveye giden güzel bir kestirme.
Bariniku.
Çok kolay dağ geçişi. Son kısmı ben ekledim.
Tamam.
Evet. Çok teşekkürler Kar Elfi. Bize yolu göster lütfen.
Bantegan tikuku. Baritikuku. Baritiku. Bi.
Vay canına.
Başardık, başardık. <laughs> Tadı Zin'in çorbası gibi ama çok daha iyisi.
Bartleby, Bartleby, Bartleby bak. Çok güzel.
Vay canına.
Ay.
Aa, ne kadar da güzel. Oh.
Hinotari kuşu, gökkuşağı kralını iyileştirmek için yardımın gerek. Sihirli tüyün onu iyileştirmenin tek yolu ve tek bir tanecik yeter. Lütfen.
Size yardım etmek isterdim ama korkarım edemem, üzgünüm.
Ha?
Aa, neden?
Sadece yaz geldiğinde tüy dökerim ben.
Yaz mı? Burada yazın yanından bile geçmiyoruz ki. <laughs>
Bunu biraz düşünelim bir. Sıcak hala aktif, öyle değil mi?
Ha evet, kürküm hiç bu kadar ısınmamıştı.
O zaman sıcak parıltısını kullanabiliriz. Eğer Hinotari kuşu sıcak hissedince tüylerini döküyorsa belki buzu eritebiliriz. Böylece yaz gibi hisseder. Sonra da bize bir tüy verir. İşte bu.
Ha evet, tüy havası. True, bu muhteşem bir fikir.
Bingo!
İşe yarıyor.
İşe yarıyor. Oo.
Aa! Hey! Nereye gidiyorsun?
Hala tüye ihtiyacımız var.
Gökkuşağı kralını iyileştirmek için son şansımız.
<clears throat> Beni ısıttığınız için teşekkürler. Umarım kral çok daha iyi hisseder. Çok.
<laughs>
Başardık. Ah, teşekkürler sıcak ve geveze.
Tüy gıdıklama partisine gidiyor.
True, Bartleby, kralın durumu kötüleşiyor. Hapşırıkları gökkuşağı şehrindeki tüm renkleri emiyor.
Hopşabugi!
Ay, olamaz.
Mümkün olduğunca hızlı Zi. Bartleby bak.
Hopşabugi! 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 Hopşabugi!
Burada neler oluyor?
Hopşabugi!
Hayır, eğer zamanında krala ulaşamazsak hiçbir renk kalmayacak.
Kümülo'yu çağıralım. No, hayır. Dur. Ya, bu kadar yüksekte uçamaz ki.
Ne yapmamız gerektiğini biliyorum. Hemen kaymalıyız. Kaymak için buz kızağı. Mükemmel. Teşekkürler Karalfi. En dik dağdan aşağı roketlemeye hazır mısın?
Korkutucu geliyor. Hadi yapalım.
Evet.
<laughs>
Evet. Uh-oh.
<laughs> Aferin sana Kübülo.
Renksiz gökkuşağı şehri. Renksiz ben. Renkli olan tek şey siz kaldınız gökkuşağı kralı.
Ha? Ha? Hapşabugi.
Ay sizin renginiz de soluyor. Ay bir hapşırık daha ve sonra gri olacaksınız.
Ha? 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 Ha?
True, bakın.
İşe yarıyor. Renkler geri dönüyor.
Parıldayan safirler. Çok daha iyi hissediyorum. İyileştim. Teşekkür ederim. True, hiçbir tırmanıcı yüksek yüksek dağın zirvesine çıkamamıştı. Krallıktaki en dik, en karlı, en soğuk zirve. Aferin.
Arkadaşların ihtiyacı olursa yardım için elimizden geleni yaparız efendim. En yüksek dağa bile tırmanabiliriz.
Eğer True ve Bartleby Dağı olarak adlandırmak isterseniz hayır demeyiz. Hapşı.
Çorba Bartleby.
Oh.
Aa, sadece hapşıbugilerin renk değişimine sebep olduğunu sanıyordum. Tamam, geri alıyorum. <laughs>